Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Sohbetimizin mevzusu kibir illeti ile alakalı olacak inşallah. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseyi sevmez. Nisa suresi otuz altıncı ayet-i kerime. Kalbinde zerre miktar kibir bulunan kimse asla cennete giremeyecektir buyurmuştur sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hazreti Adem'e secde etmekten yalnızca iblis kaçındı. Kibirlendi ve kafirlerden oldu. Bakara suresi otuz dördüncü ayet-i kerime. Kibir bele bağlanmış taş gibidir. Onunla ne yüzülür ne de uçulur. Hacı Bayram Veli Hazretleri. Bilgisizliğin en büyüğü kendini beğenmektir. Hazreti Ali Keremallahu Vecce. Kibirle haddini geçeni Allah yerden yere çalar. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Büyük görünme, küçülürsün. Said Nursi Hazretleri. Allah'a karşı isyan bayrağını çektiren günahların başında kibir gelir. Avn İbni Abdullah Hazretleri. Dağları iğneyle kazımak, kalpten kibiri söküp atmaya nazaran daha kolaydır. Ebu Haşim Sofi Hazretleri. Kibirden, hıyanetten ve borçtan temiz olarak ölen cennete girer buyurmuştur sallallahu teala aleyhi ve sellem. Haddini bil de yukarılarda uçma. Uçma da kötülük çukuruna düşme. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Allah için tevazu göstereni Allah yüceltir. Kibirli olanı ise Allah alçaltır. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu.